Meditaryum'dan merhaba. Ben yaşam koçu Tülin Bozdoğan. Bu meditasyon ile ağrı yönetimini sağlayarak farkındalığınızı güçlendireceksiniz. Ağrı yönetimi meditasyonu yapan kişiler ağrıya daha iyi tahammül edebilir ve aslında daha az ağrı hissederler. Başka bir deyişle, meditasyon ile ağrınızın en azından bir kısmını alabilir ve sahip olduğunuz acıyı biraz daha kolay tolere edebilirsiniz. Bu meditasyonu lütfen aktif dikkatinizi gerektiren işler yaparken dinlemeyiniz. Mesela araç kullanırken. Bu meditasyon ile ağrınızı gözlemleyip kabul etmeye odaklanmanız için size rehberlik ediyor olacağım. Aynı zamanda zihninizi meditasyona odaklayarak fiziksel ve zihinsel rahatlamanızı gerçekleştirmenize ve ağrınızı dönüştürüp ağrı kesici etki sağlamanıza yardımcı olacağım. Daha etkili sonuç almak için ağrı yönetimi meditasyonunu 21 gün boyunca her gün uygulamanızı tavsiye ediyorum. Meditasyonumuza başlamadan önce sırtınızın desteklendiğinden emin olarak vücudunuz için rahat bir pozisyon bulun. Uzanabilir veya oturabilirsiniz.
Şimdi sizden şu anda nasıl hissettiğinize odaklanmanızı istiyorum. Kendinize konsantre olun. Bedeninizi ve zihninizi gözlemleyin. Ağrı yönetimi gözlemle başlar. Ağrınızı nerede hissediyorsunuz? Peki ağrınızın şiddetine puan verecek olsanız birden 10'a kadar kaç puan verirsiniz? Ağrınızı sürekli mi hissediyorsunuz yoksa zaman zaman mı? Bedeninize odaklanın ve ağrınızı gözlemleyin. Şimdi nefesinize odaklanın. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve yavaşça nefes verin. Tekrar derin bir nefes alın. Biraz tutun ve yavaşça verin. Yavaş ve sakin bir şekilde nefes almaya devam edin. Nefes alıp verdikçe bedeninizin rahatlamasına izin verin. Kaslarınız gevşiyor ve rahatlıyor. Şimdi çok rahat ve sakin bir şekilde bedeninizi gözlemlemeye devam edin. Ağrınızın geçme isteğine odaklanmadan sadece nasıl hissettiğinize odaklanın ve vücudunuzu dinleyin.
Yaşadığınız ağrıyı düşünmek için şimdi birkaç dakikanızı ayırın. Sadece şu andaki ağrınızın size hissettirdiklerini gözlemleyin. Vücudunuzun ağrıyı hissetme şekli her zaman aynı olmayabilir. An be an farklı derecelerde ağrınızı hissedebilirsiniz. Şu andan itibaren daha önce hissettiğinizden biraz daha farklı hissedeceksiniz. Sadece gözlemleyin. Her an ağrınızın nasıl değiştiğini gözlemleyin. Ağrınız istenmeyen ve tahammül edilmesi zor olsa da birkaç dakika ağrınıza kabullenerek bakmaya çalışın. Şu anda fiziksel ve duygusal olarak hissettiğiniz ağrıyı kabul edin. Olumlu ya da olumsuz. Sadece kabul edin ve gözlemleyin. Ağrıyla yaşamak canınızı yakıyor ve bu durum hoşunuza gitmiyor. Öyle değil mi? Belki de rahatsızlık duyduğunuz ağrınıza tepki veriyor, sırtınızı çeviriyor ve günlük hayatınıza devam ediyorsunuz. Şimdi sizden bunun tam tersini yapmanızı istiyorum. Acıya odaklanın. Ağrınıza odaklanın ve size ne hissettirdiğini an be an gözlemleyin.
Şimdi benimle birlikte bazı ağrı yönetimi onaylamalarını içinizden yavaşça ve sessizce tekrar etmenizi istiyorum. Kendimi kabul ediyorum. Yaşadığım bu ağrıyı kabul ediyorum. Yaşadığım her şeyi kabul ediyorum. Şu anda ağrıyı kontrol etme veya değiştirme ihtiyacını bir kenara bırakıyorum. Ağrının bana yaşattıklarını kabul ediyorum. Kendimi şu anda bir şey yapma ihtiyacından tamamen kurtarıyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Çok güzel. Harikasınız. Şimdi birkaç dakika rahatlayın ve bedeninizin dinlenmesine izin verin. Şu an bu anı olduğu gibi kabul etmenin dışında yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Ağrınızı tekrar gözlemleyin ve acıyı biraz değiştirebileceğinizi fark edin. Hadi şimdi bakın. Bu acı hissini dönüştürebilecek misiniz? Acıyı hayal edin. Ağrınızın, yani acınızın olduğu yere odaklanın. Tam da ağrıyan yerinize odaklanın.
Şimdi bu acıyan alana bir buz paketi yerleştirdiğinizi hayal edin. Ve ağrıyan alanınız yavaşça serinliyor ve gitgide soğuyor. Serinliği hissedin. Buzun verdiği serinlik acıyan yerinizde daha da artıyor. Buz gibi serin ve rahat. Acı duyduğunuz alan soğudukça siz rahatlıyor ve gevşiyorsunuz. Bedeninizde gitgide soğuyan bu ağrı alanının şimdi yavaş yavaş ılımaya başladığını hayal edin. Yavaş ve sakince ağrıyan bölgeniz ılımaya başlıyor. Ve siz daha az soğukluk hissediyorsunuz. Vücudunuzun geri kalanının hissettiği ısıya doğru ilerliyor sanki. Yavaşça ve rahatlamış olarak vücudunuzun ısısıyla aynı oldu şimdi. Bütün bedeninizin aynı ısıda olduğunu hissedin. Şimdi tekrar bu ağrıyan alana odaklanın ve biraz farklı bir his seçin. Mesela hoş bir karıncalanma hissi olabilir ya da yumuşak ve rahat bir elin masaj yaptığını hayal etmek isteyebilirsiniz.
Şimdi bu hissi hayal edin. Acıyan alanınızın yerini alan bu yeni hissi düşünün. Bu yeni hissin acıyan alanda daha da büyüdüğünü hissedin. Hoş bir şekilde o alanı rahatlatıyor. Rahatlamanıza izin verin. Derin bir nefes alın ve yavaşça dışarı verin. Tekrar nefes alın ve verin. Şimdi zihninizi sakinleştirmek için yavaş ve normal bir şekilde nefes almaya devam edin. Nefesinize odaklanın. Nefesinizin size şifa ve huzur verdiğini hissedin. Bu, ağrı yönetimi meditasyonu için odaklanmanıza yardımcı olacak. Şimdi ihtiyaç duyduğunuz her an sizi rahatlatacak bir kelime ya da cümle düşünmenizi istiyorum. Bu sizin odak sözünüz olacak ve rahatlamanıza yardımcı olacak. Ben burada şifa kelimesini kullanacağım. Siz istediğiniz bir kelimeyi kullanabilirsiniz. Kelimeyi bulduysanız devam edelim.
Her nefes alışınızda ve verişinizde dikkatinizi seçtiğiniz bu kelimeye odaklayın. Düşünceleriniz her saptığında seçtiğiniz kelimeye yeniden odaklanın. Rahatlayın ve sadece içinde bulunduğunuz durumu kabul edin. Zihninizi tekrarlayacağınız kelimeye odaklamaya devam edin. Nefes alın ve huzurla verin. Nefes alın ve güvenle verin. Şifa içerisindesiniz. Nefes alın ve yavaşça verin. Şimdi ağrıyan bölgenize elinizi koyun ve saat yönünde yavaşça ve nazik bir şekilde dokunun. Elinizin sıcaklığını ağrıyan bölgenizde hissedin. Ve seçtiğiniz kelimeyi içinizden tekrarlayın. Şifa ile dolduğunuzu hissediyorsunuz. İçinde bulunduğunuz bu durumu kontrol etme gücüne sahipsiniz. Şimdi vücudunuzun nasıl hissettiğine dikkat edin. Kaslarınızın ne kadar gevşediğini görün. Zihninizin ne kadar sakin olduğuna dikkat edin. Birkaç dakika daha bu rahatlama hissinin tadını çıkarın.
Evet, meditasyonumuzun sonuna geldik. Günlük yaşamınıza geri dönerken bu rahatlama hissini yanınızda taşıyabilirsiniz. Bu huzurlu, rahatlamış hissi ezberleyin. Böylece ihtiyacınız olduğunda bu duyguyu tekrar tekrar hissedebilirsiniz. Şimdi vücudunuzu yavaşça yeniden uyandırın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Zihninizin ve bedeninizin daha uyanık ve rahat olduğunu hissedin. Taptaze ve şifa dolu bedeninizi yeniden uyandırın ve kaslarınızı esneterek gözlerinizi açın. Hazır olduğunuzda yanınızda sakinlik ve rahatlama hissiyle gününüze devam edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.